Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün komik editlerle oynayacağız. Hadi başlayalım.
Gel benimle.
Başlıyoruz.
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası, bu şekilde olmaz.
Topu bana ver.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Bilin bakalım kim?
Rapbol17.
O zaman siz hepiniz
1 4 1 5 9 2 6 5 3 5 8.
Era 7 kapon, parçada ritim yok.
İkinci maç.
Sen daha beni hiç görmedin ki.
Geliye bir
I'm a legend, Thanos.
Harry Maguire.
Sağlam sallarsa, kim kimi kırarsa ben dişimi kırarım.
Messi, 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 Messi.
Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan Interpol.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Yanıyorum, yangın var.
Gel gel, maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya?
5 dakika önce.
Açtım bebekte adın Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu
Benim adım Cafer. Boyum 1.10.
Nedense senden bile her şeyimi gizliyordu. Bir uçurum.
İşte o adamı öldürdüm. Bir derdimiz var senle kendim.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Lütfen bir beğeni ve aboneliği çok görmeyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.